İkinci tek marka makyaj videomuzu MAC'le yapıyoruz. Skin Tint ve fondötenimiz var. Bugün bunu süreceğim. Bu ürün tek başına hem ışıltılı makyaj bazı hem B B krem gibi. Skin Tint olduğu için çok yoğun bir kapatıcılığı yok ama günlük kullanım için bence çok yeterli. Ve şu verdiği parlaklığı görünce zaten kapatmasa da olur benim için, hiç fark etmez. Benim yine dilim tutuluyor. Tabii ki kuru ciltlerin ve şu parlak görüntüyü sevenlerin kullanabileceği bir ürün. Studio Radiance kapatıcı. Bitişi çok ayarında. Pudralı mat bitişli bir ürün asla değil. Ama böyle yaldır yaldır parlak bir ürün de değil. Kapatıcılığı çok güzel bir ürün. Göz altlarınızı ekstra çok daha böyle sağlıklı gösteriyor. Gün içerisinde de ekstra çizgilenme yapmıyor. Bunu sürdüğüm için strobe kremleri sürmedim. Ama en sevdiğim ışıltılı makyaj bazlarından biri. Gold Light, Peach Light ve Pink Light renkleri. Ciltte tabi dağıtınca bu kadar belirgin renkleri olmuyor. Re- Radiant Bronzer. Böyle çok hafif ışıltılı, sıcak tonlu bir bronzer. Yama yama dağılmıyor. Çok güzel duruyor ciltte ama hani böyle çok aşırı lazım da bir ürün değil tabii ki. Allık kısmı çok zor olacak çünkü o kadar güzel allıkları var ki. Glow Play allıkların üstteki Plush Paper rengi ve Grand rengi. Günlük hayatta elimin en çok gittiği allıklardan biri bu. Bu allıkların yapısı ve formülü o kadar güzel ve farklı ki. Sürdüğünüz yeri çok pürüzsüz ve böyle yumuşacık gösteriyor. Yani bunun bir olayı var. Bir bir şey var bunda. Ve yeryüzünün en güzel ışıltılı allıkları. Bak şimdi. Bunun böyle kendine gel. Bu kadar şov yeter yani. Bak şöyle bir şey. Biraz üstüne bundan geçeceğim. Şöyle bir highlighter paleti var. Paletin bendeki rengi biraz koyu. Genelde allıkları ışıltılı hale getirmek için kullanıyorum. Bence MAC ve highlighter diyeceksek kesinlikle Soft and Gentle, yani toz highlighter olarak en sevdiğim ürün. Ve bu bak öyle bir şey ki yani çocuklarınıza bile kalır. Asla bitmiyor ya. Müthiş bir yapısı var bu highlighter'ın. Ciltte toz toz ve kuru görünmüyor. Çok güzel. Şöyle iki tane koleksiyon far paletim var. MAC'in tekli farlarından bu renk. O kadar güzel bir yansıması var ki. Gün içinde benim göz kapağımda çok minik şöyle çizgilere dolma yapıyor ama rahatsız edici seviyede değil. Elimle şöyle yaptığımda hemen düzeliyor zaten. Teddy göz kalemi. Göz kaleminin rengi, kalıcılığı çok güzel. Gün içerisinde akma dağılma da yapmıyor. MAC Stack Maskara. Kirpiklerimi topaklandırıp yapıştırmadan çok güzel hacimlendiriyor ve tel tel ayırıyor. Bu maskaranın kahverengisi de çok güzel. Kirpiklerinizde gerçekten kahverengi duruyor. MAC'in dudak kalemlerini çok seviyorum. Ama bu yeni çıkan Cool Spice rengi. Çok güzel bir renk. Dudak ürünlerinin hepsi zaten çok güzel. En çok elimin gittiği ikisini göstereyim. Bu parlak bitişli. Çok güzel bir kahve tonu ve cam gibi parlıyor.